Arkadaşlar acil esas ölçü ve birim çember, başlayalım birinci sorudan. Aşağıda MON yönlü açısı verilmiştir şöyle. Buna göre hangileri doğrudur? Bitim kenarı ON'dir. Bakın başlangıçtan bitime doğru doğrudur. Pozitif yönlüdür. Trigonometride saat yönünün tersi pozitif, saat yönü de negatif olmalıdır. Bakın saat yönünün tersi olduğu için pozitiftir, doğrudur. Başlangıç kenarı OM'dir. Bakın başlangıç kenarı başladığı yerdir, doğrudur. O yüzden E şıkkı gelmelidir. Geldim ikinci soruma. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İlk önce toplamış. Toplayalım bakalım şöyle. Burası 35, 32 daha kaç yapar? 67. 67'yi 60'a böldüğüm zaman 1, 60. Kalan da ne olmalı? 7. Buranın 0, 7 eldesi nedir? 1'dir. Burayı 1'e aktarırsam 18, 50 daha 68, 1 daha 69'dur. Tekrar 60'a bölersem 1, 60. Kalan da buradan 9 gelir. Dolayısıyla gençler burası 0, 9 olur. Biri de yan tarafa atarım. Topladığım zaman 73, bir de elde ile 74. O zaman doğrudur. Yani 1 dakika 60 saniyedir. 1 saatte 60 dakika. O yüzden her birini 60'a bölerek giderim. Geldim aradaki farka. Hemen çıkartalım. 52, 18, 35, 21, 50 ve 32. Buradan zaten 0, 3 gelir direkt. 18'den 50 çıkmaz. Yan taraftan 1 alırsam yani 60 almışımdır. 60, 18 daha 78'dir. 78'den 50 çıkardığım zaman 28'dir. 1 aldığım için burası 51 kalır. 51'den 21 çıktı, o da 30. Yani doğrudur. Geldim 3. maddeye. B açısını 3 ile çarpacağım. Hemen çarpalım bakalım. 21, 50 ve 32. 3 ile çarparsam burası 96 gelir. 96'yı hemen şurayı da 3 ile çarptım 150. Burayı da 3 ile çarptığım zaman 63 elde edilmelidir. Hemen bakalım. 96'yı 60'a böldüğüm zaman 1, 60, 36. 36'yı buraya yazarım. Birini de buraya. Birini verirsem 51. 51'i de 60'a böldüğüm zaman 2, 120. Kalan 31. 2'yi buraya veririm. 2'yi verirsem 65 olur. 36, 31, 64 demiş. 65 olması gerektiği için yanlıştır. Yani B şıkkı olmalıdır. Geçtim. Bir düzgün yirmigenin bir iç açısının ölçüsü, düzgün beşgenin bir iç açısının ölçüsünün toplamı kaç derecedir? Bu tarz soruları dış açıdan yola çıkarsanız daha iyi olur. 360 bölü n bir dış açısıdır. O zaman 360 bölü 20'den bir dış açısı 18'dir. Şöyle yaptığım zaman dış açısı 18 ise iç açısı 180'den çıkardığım zaman 162 gelmelidir. 360 bölü buradan da beşgen olduğu için Bir dış açısı 72. Yine 180'den çıkardığım zaman 108. 108 ile 62'yi topladığım zaman 270'tir. O da 3 pi bölü 2 değerine tekabül eder. Yani B şıkkı gelmelidir. Geçtim dördüncü soruma. 8 eş parçaya bölünmüş. Daire sabit olup dairenin merkezine takılmış olan ibre O konumundan itibaren dairenin merkezi etrafında pozitif ve negatif yönlü olarak dönmektedir. Buna göre ibre diyor ki eksi 1020 döndüğünde hangi harf ile gösterilen bölgede bulunur? Yani esas ölçüsünü bulun diyor. Esas ölçüsünde burada pozitif oluncaya kadar 360'ın katını eklememiz lazım. İlk önce şöyle 1020'yi hemen 360'a böler isek burası 2 gelir, 720 olur. Yani buradan da kaç derece? 300 derece gelmiş olur. Ama önündekinde ne olur? Eksi 300 gelmeli. Hiçbir zaman esas ölçüm eksili olamaz. 360 eklediğimde yani 60 olmalıdır. Pozitif yönüne 60. Bakın 1, 2, 3, 4'tür. 180'i 4'e böler isem her parçanın derecesi 45 derece. 60 olması için 45 buradaysa demek ki 15 derecede buradan, yani B harfinde bulunur. Geldim 5. soruma. Esas ölçülerini bulunuz. Pozitif oluncaya kadar 360 eklersem topladığım zaman buradan da 250 derece gelir. 1453'ü 360'a böler isem 4 ile çarptığım zaman 1440 elde ederim. Oradan da 13 cevabı, yani 250'ye 13 A şıkkı gelmeli. 6. soruya diyor ki hangileri doğrudur? 33 pi bölü 5'in esas ölçüsü 3 pi bölü 5. Paydanın iki katına bölünür. 33 pi'yi 10'a böler isem 3 pi, 30 pi. Kalan da 3 pi. Buranın kalanı buranın paydası alınır. Doğrudur. Şimdi bunu pozitifmiş gibi kabul edersem 37 pi'yi paydanın iki katına 8'e böler isem 4 pi 32 pi, kalan 5 pi. Buranın kalanı buranın paydası alınır. 5 pi bölü 4'tür. Önündeki ne? Eksi 5 pi bölü 4. 2 pi eklersem 8, 3 pi bölü 4'tür. O da doğrudur. 2 pi eklediğim zaman hiçbir zaman esas ölçü eksili olmaz ve pi elde edilir. E şıkkı doğrudur. Geçtim 7. soruma. Alfa açısının esas ölçüsü pi bölü 4 olduğuna göre alfa açısı kaç tane yazılabilir? Hemen yazalım. Pi bölü 12 alfa pi bölü 4 artı 2k pi şeklinde yazılır. Burası neymiş? 10 pi. İlk önce pi'leri gönderelim. Burası 1 bölü 12. Pi'leri gönderirsem 1 bölü 4. Pi'yi gönderir isem 2k. Burası 10 elde ederim. 1 bölü 4'ü çıkardığım zaman 1 bölü 12 eksi 1 bölü 4 2k 10 eksi 1 bölü 4 elde edilmeli. Burayı 3 ile genişlettiğim zaman eksi 1 bölü 6 gelir. 2'ye böldüğüm zaman eksi 1 bölü 12 gelir. 39 bölü 4 şöyle yazalım. 39 bölü 8 olmalıdır.
0 alır, 1 alır, 2 alır, 3 alır, 4 alır. Dolayısıyla 5 farklı değer C şıkkı gelmelidir. Geçtim 8. soruma. Paydalarını eşitleyelim. 3 pi 55 çıkardığım zaman 52 pi bölü 6'dır. 2'ye böldüğüm zaman 26 pi bölü 3 elde edilmeli. Esas ölçüyü bulmak için paydanı iki katına bölerim. 6'ya böldüğüm zaman 4 pi 24 pi'dir. Buradan da 2 pi. Buranın kalanı buranın paydası alınır. 2 pi bölü 3 B şıkkı olmalıdır. Geçtim 9. soruma. Alfa ve beta esas ölçüleri teta olan farklı iki açı ölçüsüdür. Buna göre teta hangisi olabilir? Alfa teta artı 2K pi'dir. Burası beta da teta artı 2T pi şeklinde yazılır. Burası toplandığı için biz de toplayalım. 180 bölü 5'ten 36 derece 2 teta. Buradan hangisini, hatta 2 pi parantezini alayım. K artı T elde edilmelidir. Burası da 360 derecedir. Şimdi teta'nın hangisi olabilir? Şıklar bakın çok büyük değil. O yüzden ben buraya eksi 1 der isem. Eksi 1 dediğim zaman burası eksi 360, karşı tarafa artı 360 diye geçer. Eşittir 2 teta. 2'ye böldüğüm zaman 180 artı 18 teta ise o da 198 E şıkkı gelmelidir. Geçtim 10. soruma. Aşağıda şekil 1'de görselde verilen iletkinin açı sürgüsü ok yönünde hareket ettirildiğinde şekil 2'deki gibi oluyor. AB yayı pozitif yönlüdür. Bakın şöyle, evet, trigonometrinin yani yönü pozitiftir. Neden? Çünkü saat yönünün tersi pozitif, saat yönü de negatiftir gençler. O yüzden şu gösterilen trigonometrideki pozitif yöndür. AB yayı şöyle geldiği için pozitif yönlüdür, doğrudur. 240 derece. 180 yazdığınız zaman bölü 3 60. 60 çarpı 4'ten 240 dereceyi verir. Geldim. AB yayının ölçüsü eksi 1240. Burada pozitif oluncaya kadar ne ekleriz? 360'ın katını ekleriz. Ama ilk önce 360'ın katını ne eklersek bulamazsak direkt pozitifmiş gibi düşünelim. Ben buraya 3 verirsem ne gelir? 1080 gelir. Çıkardığım zaman burası 0, oradan da 160. Ama önündeki ne? Eksi 160 olmalıdır. Esas ölçüsünü bulmak için 360 eklediğim zaman da 200 derece gelmelidir. Yani dolayısıyla yanlıştır. Benden de doğru cevabı istediği için 1, 2 gelmelidir.
Geçtim 11. soruma. Sabit bir eksende 1 dakikada içerisinde gerçeklenen devir sayısıymış. Çıkrık diyor 315 devir sayısına sahip iken 1 bölü 45 saniyede başlangıç durumuna göre dönüş yönünde kaç derece yapar? Hemen 315 devir yaptığı zaman neymiş? 1 dakika. 1 dakika burada saniye cinsinden olduğu için 60 saniye. 1 bölü 45 saniyede ne kadardır? Şimdi x dersem 60 çarpı x 315 çarpı 1 bölü 45. Sadeleşti. Buradan 7 bölü 60'tır. Burası devir sayısı. Bir devir 360 dereceydi. Dolayısıyla ben kaç derece olduğunu bulmak için 360 ile çarpar isem 6 çarptığım zaman 42 derece B şıkkı gelmelidir. Geçtim 12. soruma. Bir çocuk diyor eli merkeze sabit tutarak uzunluğu 1 metre olan bir ipin ucuna bağladığı taşın aynı düşey düzlemde ve saniyedeki hızı pi bölü 3 radyan olacak şekilde döndürmektedir. Başlangıçta taşın yerden yüksekliği 30 santimdir. 2 saniye sonra taşın yerden yüksekliği kaç metredir? Şimdi taşın yerden yüksekliği kaç metredir diye sorduğunda son halinin bu olduğunu söylemesi lazım. Başlangıç noktası burasıysa böyle de döndürebilir. Şöyle de döndürebilir. Zaten şöyle de döndürse fark eden bir şey olmaz. Hani yükseklik açısından. O yüzden de ama hani şekil 1'deki veya 2'deki gibi biraz daha söylese daha iyi olur. Hemen yapalım. Şimdi diyor ki düşey doğrultuyla arasındaki açı. 1 saniyede 180 bölü 3'ten 60 derece ise 2 saniyede 120 derece olur. Hemen şöyle düşey doğrultuda yaparsam. Burası 120. 1 metre 100 santimdir. Hemen şöyle indirelim dikme. Burası 60. Burası 30. 90'ın karşısı 100 ise 30'un karşısı 50. Burası yarı çapsa 100'dür. 150, 30 da burada var. 180. Bizden metre cinsinden istediği için 100'e böler isem 1.8 metre, o da D şıkkı gelmelidir. Geçtim 13. soruya. Esas ölçüleri aşağıdakilerden hangisidir? 2pi eklemem lazım. Hemen ekleyelim. 2pi eklersem 12, 7pi bölü 6 gelmelidir. Geldim diğerine. Paydanın iki katına böler isem burası 4pi, burası 40, kalan da pi. Buranın kalanı buranın paydası pi bölü 5, o da B şıkkında mevcuttur. Geldim son soru, 14. soru. İlk önce esas ölçüsünü bulalım. 33pi'yi 8'e böler isem burası 4pi, 32pi, kalan pi. Buranın kalanı buranın paydası alınır. Kotanjant pi bölü 4'tür. Geldim yine esas ölçüsünü bulalım. Paydanın iki katı 3pi, 18pi, kalan pi. Buranın kalanı buranın paydası sekant pi bölü 3'tür. Kotanjant burası 45'tir. 180 bölü 4.
180 bölü 3'ten 60. Sekant 1 bölü kos demektir. Oradan da kosinüs 60 gelmeli. S ise C olmalı. C ise S olmalı. Ezberlemenin kısa yolu. Kotanjant 45 1'dir. Kosinüs 60 1 bölü 2. Ters çevirirsem 2. Topladığım zaman da 3. E şıkkı olmalıdır.